Merhaba arkadaşlar. Tekil işaret sıfatlarını görmüştük. This ve that demiştik. This bu anlamındaydı. That de şu anlamındaydı. Yakın olanları işaret etmek için. That de uzak olanları işaret etmek için kullandığımız bir işaret sıfatı. Şimdi bunlar zamir yerine de kullanılıyor. Eğer bir isimle beraber kullanılırsa sıfat oluyor. Cümlede isim olmazsa, ismin yerine kullanılırsa o zaman da zamir oluyorlar. Bunlar tekil. Tekil işaret sıfatlarımız. Şimdi bunların çoğulları var. This'in çoğulu this, these, these. Biraz uz- uzatarak söyleniyor şuradaki e, okunuşu iyi biliyorsunuz yani. Şimdi okunuşları e, harflerin tek başınayken telaffuzları farklı olduğu için ben cümle içerisinde vermeyi tercih ediyorum. Bunların e, harflerin ayrı bir videosunu yapacağım ama e, harfleri bilmek okumanızı maalesef sağlamıyor İngilizce'de. Çünkü yazıldığı gibi okunan bir dil değil. E, bu yüzden e, okunuşları, telaffuzları verdiğim örnek cümlelerle birlikte kelimelerin her birini tek tek ne kadar çok görürseniz o kadar iyi, iyi olacak. Tek tek söylüyorum o yüzden. That'in çoğulu da those. Bunlar anlamında. Those da şunlar anlamında. Bir önceki videoda this ve that'e örnek vermiştim. E, işaret sıfatlarının tekillerine. Şimdi hemen these ve those'un da örneklerini çoğul olarak vereyim. These, bunlar, these. Bu kez çoğul olduğu için çoğullarda are gelir. Am is are konusunda bahsetmiştim. Bunlar sandalye örneğini vermiştim. Bu sefer table diyelim. En çok kullanılan kelimelerden gidelim. Sonra kelime sayımızı çeşitlendireceğiz ileriki videolarda. Table. Ama çoğul olduğu için tables. Sonuna bir s geldiği zaman çoğul oluyor kelime. Bundan da daha önceki videolarda bahsetmiştim. Bunlar nedirler? Masadırlar. Masalar, dırlar da diyebiliriz. Dırlar dememize de gerek yok. Bunlar masalar. Bunlar masalardırlar. İşte buradaki dırlar ekini e, İngilizce'de karşılayan am is are. Am is are'ın am ve is tekil olanıydı. Are da çoğul. Burada çoğul olduğu için dırlar, dirdir anlamındaydı am is. Are da dırlar, dirler. Burada Biz aslında çeviri yaparken cümleye kattığı anlama göre karşılığını yazıyoruz burada. Hani e, nasıl oluyor da şu mantığı aramayın. Nasıl oluyor da üç harfli bir kelime, bizde altı harfli bir kelime. Dillerde böyle karşı, e, açıklanamayan durumlar olur. Çünkü zaten dilin farklı olmasının sebebi o. Bu şekilde mantık aramayın. Sadece anlam olarak hangi anlamı karşılıyor? E, konumuz İngilizce olduğu için İngilizce'deki kelimeler, cümleler anlam olarak Türkçe'de hangi kavramla, hangi kelimeyle ifade ediliyor? Bunları veriyorum. Çok fazla şeye takılırsanız dil öğrenmeniz zorlaşır. Hani ya bir mantık ararsanız ar işte nasıl oluyor da bizde hem dirler, dırlar, dürler, dırlar falan farklı anlamlara gelebiliyor. Farklı, bizde harfler değişiyor, onda niye değişmiyor? Bu gibi sorgulamalara çok girmeyin. Genelde öğrenciler bu gibi sorgulamalara girdiklerinde dil öğrenmeleri zorlaşıyor. Videoları kısa kısa çekeceğim için e, hemen ikinci örneğe de geçelim. Çok fazla detayla uzatmayayım. Those, şunlar, yine are çoğul olduğu için board maker'ı verdik, chair'ı verdik, table'ı verdik. Örnek olarak windows, pencerelerdirler. Şunlar pencerelerdirler. Özellikle nokta koyuyorum ki hani kullanmanıza gerek yok. Dirler, dırlar şeklinde Türkçe'de çünkü kullanmıyoruz. Ama anlamını bilin diye buraya da ekliyorum. Cümleye ne anlam katmış are burada. Videoları kısa tutacağımız için uzatmıyorum. Tekrarları siz yaparsınız. Daha önce nasıl çalışmanız gerektiğinden bahsetmiştim videolarda birkaç kez. Onları da tekrar izlersiniz önceki videoları, özellikle ilkini. Ee, orada nasıl çalışmanız gerektiğini açıklıyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.